Gelen olacak mı acaba? Şimdi insanlar hep TikTok'ta biliyor musun Havin? Nimo'yu salmışlar son sohbette. Gelen var mıydı beyler?
Yok. Göremedim.
Eminiz değil mi? Evet. Burası tam bitmiş. Finish. Fury tarafında adam var galiba. Aybars. Bot muymuş ikisi de?
Yokmuş. Burada da var.
Solda.
Ayak sesi.
Yan binaya geçti.
Altta. Sağda.
Aa, buggy ile kaçıyor. Baydım.
Watch out! Watch out!
Kaçanı baydım. Bıraktı arkadaşını resmen ya.
<laughs> Size vuruyorum, ona vurmuyorum ha. İndi. Arabayı alın hemen. Arabayı alın hemen seri.
Çarpıyor.
Koska Reis hoş geldin, hoş geldin. Çok iyi sıkıyor. Siz devam edin.
Dikkat et.
Helal.
Amına koyayım bro.
Bitti mi adamlar?
Motor motor motor.
Silah lazım. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Efendim anne.
O değil de adama ben dünyaları sıktım ya. Ha buggy buggy. Solda solda.
Enemies ahead.
Gördüm de dönemedim.
Peşle.
Ya.
Watch out.
Canı çok az. Lan canı oğlum. Lan hasar bug'ı oluyor lan. Ne alaka?
Araçla bayılttı beni. Yumruklu
Bizim adama sis atın. Bizim adama sis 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 sis.
Sesim yok. Sesim yok.
Ha bizim adama nasıl sisiniz yok? Nasıl? Siz nasıl çantanıza sis almazsınız ya?
Ben attım oraya.
İki nak. Oha lan, sisin içinde vurdum. Ban geliyor.
Bitti mi?
Bir kişi baygın zaten, ikisi de. Şuna bir yumruk atayım. Nerede o?
Bitti.
Aa, yatıyor muymuş burada?
Evet.
Aynen.
Aybars bunu bir teklesek gider mi bunu? Şurada bir motor gibi bir şey gözüküyor ama.
Bagi bagi bagi. Bir tane motor geldi.
Dikkatli olun la, ikinizsiniz. Biz yokuz orada.
Bizim olduğumuz yerde.
Burada.
Watch out! Watch out! Watch out!
Başka?
En
Bu kadar mı?
Ah, bomba.
Baran ve SUG.
Tamam, şuradan 765 56 alıp geliyorum.
Tamam, araba var zaten orada. Burada duracağım. Nak veri böyle gideriz. Ama aşağı demişim ya, şurası.
Enemies ahead! Enemies ahead!
7-1. Lan yemedi.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Burası.
Enemies ahead!
Oyna.
Enemies ahead!
Biri de dışarıdaydı adamın, dikkatli olun.
Gördüm.
Ha, geliyor adam.
Watch out!
Şuraya doğru bak.
Watch out!
Mantara geçti bir tanesi. Tamam, onun yerini biliyoruz.
Biri bana destek gelebilir mi?
Neredesin sen?
Şuraya oynayacağım.
Marked a location.
Geldim.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Baygın.
Öldü mü orası?
Watch out! Watch out!
Buggy'li geliyor. Çok yedi.
Aybars gel.
Bagi durdu ileride.
Oh. Ben.
Benden sıkıyor.
Tır bize şurası iyi.
Hı.
Geldi.
Gördüm. Aldım.
Bomba atacağım Aybars.
Tamam.
Bir kişi daha geldi Aybars.
Gördüm. Helal.
Bir kişi daha var. İki kişiler Aybars, bombala. Full bombala orayı. Beyler bize bakın. Beyler. Helal. Lan bir tek burası kalmış Aybars. <laughs> Oyuna daldık.
Biz de oraya gittik.